Karbon ayak izini konuşacağız, değil mi? Ne konuşacağız?
Evet.
Ne konuşacağız bugün?
Valla ya bugün ne konuşacağız?
Hadi bakalım. Ne konuşacağız?
Aslında hani her yayın öncesi birçok şeyi beraber okuyoruz, değerlendiriyoruz. Bugün de aslında bir soruyla başlasak, birbirimizle bir soru cevabını bulmaya çalışsak sanırım biz bulamayacağız. Aslı Hanım'a soracağız. Öyle başlayalım.
Soruyu başla.
Yani şöyle açıkçası ben şöyle yorumluyorum. Bütün izleyenlerin de biraz konuya basit bakmasını tavsiye ediyorum. Çünkü soruları basit sorduğunuz zaman sonuçta küresel ısınmayı idrak etmek daha kolay oluyor. Bir kere hani çok basit bir soru. Dünya 4,5 milyar yaşında. Yani dünya çok yaş aldı da o yüzden mi küresel ısınma oluyor? Cevap tabii ki hayır. Bundan 50 yıl önce dünya nüfusunun ne kadar olduğunu biliyor muyuz? 1940'lı senelerde hatırlayalım, 2 milyar dünya vatandaşından bugün 7 milyar üstünde dünya vatandaşını konuşuyoruz. Şimdi bu ikisi yan yana geldiğinde bir çoklaşmışız biz. Yani üremişiz ve dünyada çoklaşmışız.
60 yılda.
60 yılda bu rakamlar oluşmuş ve ben detayları ki araştırmaları Doğa Hayatı Koruma Vakfı'yla çok önemli işbirlikleri yapıyoruz. Bize ilham veriyorlar. Ondan araştırmaları okuduğumda bugüne kadar gerçekten hiç duymadığım literatürde bir kelimeyi duydum. Antroposen çağdayız. Antroposen çağdayız. Şimdi soru antroposen çağ ne demek?
Soruyu alayım. <laughs> Antroposen ne demektir?
Yani buna baktığınızda gerçekten ben kendi adıma da bütün izleyicilerle tüm açıklığımla paylaşabilirim.
Evet.
Bunu bugün idrak ettiğim için çok üzgünüm. Çünkü bu 1800'lü yıllarda konuşulmaya başlamış bir konu ve ben Aslı Hanım'a sorayım, antroposen çağ ne demek?
Ne, bir daha söylesene.
Çünkü antroposen çağı.
Antroposen.
Çünkü şunu gördüm ben, geçmiş çağlar hep dünya karar vermiş kendi kendine ne yapacağını. Yani evrimler oluşmuş, insan soyu ortaya çıkmış. İşte büyük olaylar doğal, hep doğa karar vermiş. Ama bu antroposen çağın değişik özelliği var. Önce buradan başlayalım. Çünkü antroposen çağ bizi iklim değişimine, oradan da enerjiye götürüyor. Ne dersiniz bilmiyorum.
Peki sen Aslanımın bunu bildiğini nereden biliyorsun?
Çünkü ben onların <laughs> dokümanlarında okudum bunu. Onların raporlarından okudum bunu.
Ha, oradan şey yaptı.
Evet, evet.
Bana bakmayın, ne bak, direkt benden geldi ve böyle gitti soru size zaten.
Böyle yani, çünkü bunu anlatamazsak kimseye yani bu işi önemsetemeyeceğiz diye düşünüyorum.
Böyle geldi. Antroposen ne demek?
Tesadüf o ya, ben cevabı biliyorum.
Aslanım dermiş ki ben bilmiyorum. <laughs>
Antropolojinin kökünden geliyor antroposen de. İnsanoğlunun dünyanın dengesine, dünyanın kaynakları olan etkisinin en üst düzeyde olan çağı. O yüzden antroposen çağı diyoruz.
Yani devam edelim burada.
Yani bugün örneğin küresel ısınmadan Yavuz Bey de bahsetti. Neden bir küresel ısınmadan bahsediyoruz? Doğal bir süreci mi dünyanın? Dünyanın doğal süreci içerisinde belli değişimler olmuş, evet. Ama bugün yaşadığımız o değil.
Bugün yaşadığımız tamamen insanların yaptığı faaliyetler sonucu kürenin dengesini değiştirmiş bulunuyoruz. Konu bu. Yani bunu nasıl yapıyoruz? Neden ısınıyor? Atmosfere bazı sera gazı dediğimiz gazları salıyoruz.
Nedir sera gazı?
Sera gazları fosil yakıt kaynaklı, yani petrol, doğalgaz ve kömür.
Ne demek?
Bunları yaktığınızda ortaya çıkan ve atmosferin ısınmasına, yani nasıl domates yetiştirdiğiniz sera vardır.
Evet.
İçeride bir sera etkisi var. O ısının dışarıya çıkmasını engeller. Bir bariyer vardır, içeride ısıyı tutar. Bu sera gazı etkisini şu anda biz dünyada yaratıyoruz. Bu karbondioksitin atmosferin dışına ulaşmasını engelleyip içeride tutmasını sebep oluyoruz ve bu da buranın ısınmasına neden oluyor.
Yani